Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda ALTİNÖZÜ Cam Terası'na geldik. Size şu an cam terası göstereceğim. yirmi altı on iki iki bin yirmi üç. Evet, şu anda camların üstüne yürüyoruz. Yerden bayağı bir yükseklikteyiz. Tüm Hatay halkımızı da cam terası davet ediyorum. Manzarası güzel, hoş. Evet. Tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, tekrar Allah'a döndürüleceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yer, kayalıklar. Yerden bayağı bir yükseklikteyiz. İlk defa geliyorum ve güzel yani. Boksörüm Ahmet'im evladım, ver eline. Bak sallanıyor zaten, ver eline. Ver eline. Aferin sana, evet. Şimdi boksörüm Ahmet'im evladım oğlumla birlikte yürüyoruz şu an, değil mi boksörüm? Evet. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi burayı? Aferin sana. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Haydi gazanfer, ummanı sahfer. Evet arkadaşlar, tüm halkımızı Altınözü'ne davet ediyoruz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Allah'a emanet olun.